Bugün Yerebatan Sarnıcı'ndayız. İstanbul'un binlerce yıllık tarihine tanıklık eden Yerebatan Sarnıcı, Bizans'ın mühendislik dehasını günümüze taşıyor. Taş ve suyun sessiz dansıyla geçmişin sırlarını aktaran bu eşsiz yapı, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin titiz restorasyon çalışmalarıyla yeniden hayat buldu. Her gün yaklaşık 8 bin ziyaretçi, sarnıcın mistik atmosferinde tarihle buluşuyor. Dev sütunları, mistik atmosferi ve büyüleyici mimarisiyle Yerebatan Sarnıcı, tarih ve kültür tutkunları için eşsiz bir deneyim sunuyor. Bu kez sarnıcın derinliklerinde Medusa başlarının hikayesini yazar ve arkeolog Özlem Ertan'ın rehberliğinde keşfediyoruz. Bizans'tan Osmanlı'ya ve Cumhuriyet'e uzanan İstanbul'un tarihi, sarnıcın gizemli taşları ve suyun yankıları eşliğinde sohbetimiz başlıyor.
İstanbul antik dünyada bir hayli önemliydi yani Bizantiyon ve Kalkedon. Medusa kentimizi korusun, yani İstanbul'u korusun diye onu bir tılsım olarak oraya yerleştirmiş. Ki bence Medusa da aslında İstanbul'un sembollerinden biri olarak kabul edilmeli.
İstanbul'un yer altındaki en gizemli yüzüyle tanışmaya hazır mısınız? Bugün Yerebatan Sarnıcı'ndayız ve yanımda arkeolog, yazar Özlem Ertan var. Özlem selamlar, nasılsın?
Selamlar, çok teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Gerçekten İstanbul'un en güzel yerlerinden biri. Belki de Türkiye'nin en güzel yerlerinden biri.
Kesinlikle öyle.
Bir tarih, 1500 yıla dayanan bir tarih. Öncelikle tabii ki senin şimdi daha çok yeni çıkan bir kitabın var. Ben böyle göstereyim izleyicilerimize. Medusa. Biz bu röportajı niye burada seçtik? Çünkü Medusa'nın evindeyiz şu anda ve sen bize daha detaylı bilgiler vereceksin. Ama önce biraz Yerebatan Sarnıcı'ndan bahsedelim.
Şimdi Yerebatan Sarnıcı da bir Doğu Roma yapısı aslında. 1. Justinianus döneminde yaptırılıyor. Kentin ve sarayın su ihtiyacını karşılamak için yaptırılıyor. Ancak Yerebatan Sarnıcı'nın şöyle bir özelliği var. İçinde antik dönem İstanbul'undan alınma devşirme malzemeler var. Yani şimdi İstanbul aslında çok bilinmese de antik dönemde de çok önemli bir kent. Yani bir antik kentte bulunması gereken her şeyin olduğu, tiyatro, tapınaklar, sütunlu caddeler, heykeller, her şeyin olduğu bir kent. Ve Justinianus burayı yaptırırken daha önceki pagan dönemine ait kalıntıları da burada kullanıyor dediğim gibi devşirme malzeme olarak. Ve aslında kitabıma da konu olan Medusa başları da aslında İstanbul'da antik pagan döneminden alınan ve Yerebatan Sarnıcı'nın yapımında kullanılan aslında eserlerdir diyebiliriz.
Şimdi tabii ki aslında bu da önemli kılıyor burayı. Buranın günlük ziyaretçi sayısı 8.000. Yani hani bunu yıla işte yaklaşık 2 milyon ziyaretçi burayı ziyaret ediyor. Ve sen şimdi Medusa'nın başlarından iki tanesi burada. Biri yan, biri ters dönmüş durumda. Öncelikle onlardan bahsedelim. Medusa kimdir diyelim önce.
Neden önemlidir?
Neden önemlidir? Ondan biraz bahsedelim.
Şimdi Medusa aslında mitolojide bir tanrıça olarak geçmiyor ama bütün tanrıçalardan neredeyse daha ünlü bir figür. Hani Medusa'yı bilmeyen yoktur. Yani yılan saçlı bakışlarıyla taşa çeviren bir kadın olarak bilinir. Ama Medusa aslında çok katmanlı bir karakter. Yani bunun hem psikolojik bir yanı var. Medusa bir arketip aynı zamanda. Yani aslında hepimizin içinde var olan bir yan. Medusa nasıl bir kadın? Yaralı bir kadın. Kurban. Yani hem tecavüze uğruyor, haksızlığa uğruyor ama ona rağmen cezalandırılıyor, bir canavara dönüştürülüyor. Yani aslında hepimizin hayatında olan bir örüntü. Yani böyle kurban pozisyonunda olan, yaralanan bir tarafımız var hepimizin, travmatik bir tarafımız var. Medusa aslında tam olarak buna tekabül ediyor. Ama öte yandan sosyolojik bir yanı da var. Ataerkil Hellen toplumunun canavarlaştırdığı eski bir tanrıçaya aslında tekabül ediyor. Şimdi dedim ya, Medusa aslında bir tanrıça olarak geçmiyor Yunan mitolojisinde ama kökenine baktığımızda antik kaynaklarda anlatılan kökenine bütün o Zeus'lardan, Athenalardan, Olimposlu tanrılardan çok daha eski bir kökeni var. Babası eski bir deniz tanrısı olan Forkis, annesi de yine bir deniz tanrıçası olan Keto. Yani tanrısal bir soya dayanıyor ama ona rağmen bir canavarlaştırılma durumu var. Şimdi bunu şöyle anlamak lazım. Tabii buna farklı verileri de yine örnek verebiliyoruz. Medusa muhtemelen antik Yunan öncesi bir tanrıçaydı ve antik Yunan'ın o ataerkil sisteminde canavarlaştırıldı. Yani o statüsü düşürüldü diyebiliriz. Tabii bununla ilgili çeşitli kanıtlar da var. İşte Medusa başı, böyle gorgon maskesi denir ona antik sanatta. O gorgon maskesi mesela antik Yunan sanatında çok eski zamanlardan beri görülüyor. Yani milattan önce 700'lü yıllardan beri neredeyse görülüyor ve o tasvirlere baktığımızda tanrıça özelliği de taşıyor. Bir vahşi hayvanların koruyucu tanrıçası olarak da tasvir ediliyor. Oradan da anlıyoruz bir tanrıça özelliği olduğunu. Yani aslında çok veriler var ama kitapta tabii detaylarıyla anlattım bunları.
Tabii. Şimdi o zaman buraya gelmesi de tesadüf değil. Onunla da biraz değinelim. Yani bu Medusa başları buraya nasıl geldi? Kim tarafından buraya getirildi?
Şimdi bu aslında böyle etrafında gizemler de örülen bir konudur. Yani Medusa başları neden geldi, neden ters konuldu vesaire. Şimdi aslında Medusa başı kesildiği zaman bir dönüşüm geçiriyor. Bizim mitolojide anladığımız. Şimdi uzun bir hikaye tabii. Ana hatlarını herkes bilir. İşte Medusa canavarlaştırılıyor. Bir yere çekiliyor, mağara gibi bir yere ve bütün onu öldürmek isteyen bir sürü erkek çıkıyor. Ama Medusa'nın bakışları taşlaştırıyor. Dolayısıyla hepsi taşa dönüyor. Ama sonra bir kahraman çıkıyor, Perseus diye. Antik Helen mitolojisinin, Yunan mitolojisinin büyük kahramanlarından biri. Tanrılar buna yardım ediyor. İşte bir tanrı kanatlı sandaletlerini veriyor. Öteki bir tanrıça mesela kalkanını veriyor. Ayna olarak kullansın da gözünün içine bakmadan Medusa'nın başını kessin diye. Bu kahraman tanrıların yardımıyla gidiyor. Medusa'nın başını kesiyor.
Ama o başı kesildikten sonra Medusa aslında yeniden doğuyor. Burada mesele o zaten. Burada bir erginlenmenin anlatısı da var. Yani eski yaşamının bitip yeni bir yaşama başlaması. Canavarlaştırılmış olarak ölüp koruyucu bir tılsım olarak doğuyor. Çünkü Medusa başı bütün antik dünyada, özellikle Roma döneminde hep yapılarda bulunur. Yani Efes'e de gitseniz, Didim'e de gitseniz, bütün antik kentlerde önemli yapıların, tapınakların cephelerinde, mezar lahitlerinde hep vardır. Çünkü koruyucu bir tılsım olarak kullanılır. Hatta imparator büstlerinde bile görürsünüz. Yani imparatorlar bile kullanır bunu, Roma imparatorları. İşte o İstanbul'daki Medusa başlarına gelecek olursak, İstanbul'daki Medusa başlarının aslında İstanbul Roma döneminde İmparator Septimus Severus döneminde yaptırılan zafer taklarından alındığı düşünülüyor. Neden bu görüşe varılıyor? Şimdi bir tane de İstanbul Arkeoloji Müzelerinin bahçesinde vardır bir Medusa, büyükçe bir Medusa. O Çemberlitaş yakınında bulunmuş. Yani buluntu yeri biliniyor. Ve dolayısıyla bu Yerebatan'daki Medusaların da Doğu Roma döneminde o Çemberlitaş yakınından alınıp buraya getirildiği düşünülüyor. Ve onların da dediğim gibi Septimus Severus döneminde yaptırılan o Roma zafer taklarında kilit taşı olarak kullanıldığı düşünüyor. Yani aslında orada imparatorlar da demiş ki Medusa kentimizi korusun, yani İstanbul'u korusun diye onu bir tılsım olarak oraya yerleştirmişler. İşte binlerce yıldır da burada Yerebatan Sarnıcı'nda İstanbul'u koruyor.
Şimdi sen arkeolojiyle ilgileniyorsun ve gerçekten tarihle birazdan Hekate'den de bahsederiz. Onunla ilgili de kitabım vardı. İstanbul sence kültür mirasını koruyarak aslında bizlere ne anlatabilir ve neden bizim için önemli bu içinde bulunduğumuz atmosfer?
Şimdi İstanbul zaten başlı başına çok önemli bir yer. Yani bütün dönemlerde önemli olmuş. Sadece işte Bizans İmparatorluğu ve Osmanlı İmparatorluğu dönemlerinde değil. Biraz önce bahsettim, antik dünyada da çok önemli bir yer. Ki antik dünyada işte İstanbul'da aslında iki büyük kent var. Bir bu tarihi yarımadanın olduğu yerde Bizantiyon var. Bir de karşıda Kadıköy'de Kalkedon antik kenti var. Ve bir de Kalkedon'la ilgili bir şey söyleyeyim burada, çok önemli. Kadıköy yani Kalkedon antik dünyanın Apollon bilicilik merkezlerinden birini barındıran bir kenttir. Yani o yüzden çok kutsal, ulvi bir tarafı da vardır Kalkedon'un. Ve Bizantion'da da mesela şu an önünden geçtiğimiz bu tarihi yarımada Sultanahmet Meydanı, o zaman tapınaklar, heykeller, sütunlu caddeler bir geçiyorsunuz. Yani bugün nedir böyle aklınıza gelen antik kent? İşte Efes gelir, Afrodisyas gelir. Böyle bir yerde o zaman da İstanbul yani. İşte bütün bu Zeus Tapınağı, bu Topkapı Sarayı'nın olduğu alan bir de ki yakındır o da tabii aynı Yerebatan Sarnıcı'nın olduğu, Ayasofya'nın olduğu alana yakın. Burası kentin sitadeliydi, akropolüydü. Yani Topkapı Sarayı'nın bulunduğu alanda bir antik tiyatro vardı. Eteklere doğru, Sarayburnu eteklere doğru onun dışında tapınaklar vardı, yönetim binaları vardı. İstanbul antik dünyada bir hayli önemliydi yani Bizantiyon ve Kalkedon. Zaten Bizans dönemiyle birlikte büyük bir imparatorluk haline de geliyor ve Osmanlı da aslında onun mirasını sürdürüyor. Yani şunu söylemek mümkün aslında, İstanbul Her yanıyla işte koruyucu tanrıçaları, Medusaları ki bence Medusa da aslında İstanbul'un sembollerinden biri olarak kabul edilmeli. Çünkü İstanbul'da çok önemli. Burada çok güzel işte Medusa'dan kalan eserlerimiz var, Yerebatan Sarnıcı var vesaire. İstanbul'un belki en güzel tarafı o çok kültürlülüğü taşıması ama bir de şöyle bir dezavantajı var aslında. İstanbul her dönemde yerleşim görmüş bir kent olduğu için eski dönemlerine ait iz bulmak çok zor. Biz nereden biliyoruz işte şurada şu tapınak vardı, burada bu tapınak vardı. Antik yazarların metinlerinden biliyoruz. İşte antik yazarlar eski İstanbul'u anlatmışlar bize. İşte Dionysos Bizantios, Stefanos Bizantios gibi dönemin tarihçileri ve onlar anlatmışlar İstanbul'un neresinde ne vardı. Şimdi tabii üstüne bir sürü kentler kuruldu. Belki de kazsak metrelerce altta tapınak kalıntıları var.
Evet, başka bir İstanbul daha var.
O antik yani İstanbul'un altı da kat kat aslında.
Peki diğer tanrıları kimler? Biraz da onlardan bahsetsek mi? Biraz Hekate dedik ama.
Tabii. Şimdi İstanbul'un aslında bütün Helen tanrılarının burada tapınağı şeyi var. Yani kutsal alan işte Apollon, Zeus, Hekate, Artemis, Athena, Tühe. Mesela Tühe de önemli bir tanrıçadır İstanbul için. Fortuna diye de bilinir, şans, talih tanrıçası. O İstanbul'un aynı zamanda o da koruyucu tanrıçalarından biridir ama İstanbul'la ön plana çıkan aslında bence iki tane tanrıça var. Ki ben Medusa'ya da evet eski bir tanrıça olduğunu düşünerek tanrıça diyorum. Evet, mitolojide tanrıça diye geçmez ama bence eski bir tanrıça. Hekate bir de. Ki bana ne mutlu ki ikisi hakkında da kitap yazma imkanım oldu. O yüzden çok da mutluyum. Şimdi Hekate'nin şöyle de bir yanı var aslında, biraz girmiş oldum ve sonra Hekate'ye geçmiş oldum ama İstanbul'un koruyucu tanrıçasıdır Hekate. Ve eski İstanbullular Hekate'ye o kadar önem veriyorlarmış ki İstanbul'un bir kuruluş efsanesini ona bağlıyorlar. Biraz anlatayım istersen onu.
Evet, kısaca değinebiliriz.
Şimdi antik dönemde bu Büyük İskender'in babası var. 2. Filippos diyor, Makedonya kralı. 2. Filippos İstanbul'u işgal etme girişiminde bulunuyor. İşte İstanbul'un surlarının önüne giriyor. Bu gerçek ama hakikaten tarihi gerçek bu işgal etme girişimi ama sonrası efsanevi. Şimdi efsane kısmına geçtiğimizde Filippos kenti işgal etmek için surların altından bir geçit kazdırmaya çalışıyor. Gece böyle geçit kazdıracak, aynı bir Troya atı hilesi gibi kente girecekler. Ama İstanbul'un koruyucu tanrıçası Hekate bunu görüyor ve Hekate'nin kutsal hayvanı köpektir. İstanbul'un bütün köpeklerini ayaklandırıyor. Bir anda böyle sessiz kentte bütün köpekler bağırmaya başlıyorlar. Hekate aynı zamanda ay tanrıçasıdır. Ayı da böyle tepsi gibi gökyüzünde ortaya çıkarıyor ve bütün İstanbul uyanıyor. O ikinci Filippos o tüneli kazmadan önce onu görüp hemen savaşıp yeniyorlar. İstanbul'u kurtarıyorlar. Böyle bir efsane vardır Hekate ile ilgili İstanbul'u kurtardığına dair ve o dönemde Hekate onuruna sikkeler basılmıştır. Ay tanrıçası Hekate onun onuruna festivaller düzenlenmiştir. O İstanbul'un koruyucu tanrıçasıdır. Hatta bu Sirkeci tarafında Hekate Fosforyon diye geçer. Orada onun için bir tapınak yapıldığı da düşünülüyor. Dediğim gibi Medusa